Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz hem hafta sonu sohbeti olsun hem de birlikte güzel böyle Borsa İstanbul'la ilgili bir sohbet edelim diye düşündüm. Destekler nedir, dirençler nedir? Ne demiştik Borsa İstanbul'da? Simetrik bir üçgen formasyonuna giriyoruz. Simetrik üçgen formasyonu nedir? Simetrik üçgen formasyonu hangi yöne kırılırsa o tarafa doğru Borsa İstanbul sert hareket eder arkadaşlar. Yukarıya doğru kırarsa yukarıdan sonra sert bir yönde hareket eder. Simetrik üçgen formasyonunda sıkışan bir üçgende aşağıya doğru desteği kırarsa aşağıya doğru hareket eder. Bunu Google'dan görebilirsiniz simetrik üçgen formasyonu. Hatta bulabilirsem sizler için şu köşede yayınlayayım. Simetrik üçgen formasyonu nedir arkadaşlar? Simetrik üçgen formasyonu Borsa İstanbul'da kafaların karıştığı zamanlardadır. Pazartesi günü izleyip göreceğiz. Videonun sonunda da yukarı için direnç, aşağı için destek noktaları simetrik üçgen formasyonunda nerelerdir? Oraları göreceğiz. Ancak unutmayın, hiçbir formasyon %100 çalışmaz. Formasyonları Pala da biliyor. Pala da bu formasyonlara tuzak da kurabiliyor. Aynı zamanda spottaki işlemleri kontrol eden türev piyasalarda, VİOP'larda var. VİOP'larda neler döndüğünü, yani işin arka bahçesinde neler döndüğünü onları da kestirmek son derece güç. Şimdi finansal sohbetimize geldiğimiz zaman arkadaşlar çaylarımızı demledik, kahvelerimizi pişirdik umarım. Bir arkadaş da diyor ki evden uzak olunca Selçuk Bey siz kahve yerine su almışsınız. Su Ankara çok kuru olduğu için, ben Antalya'da yaşadığım için Antalya nemli bir bölge. Ankara gerçekten aşırı derecede kuru olunca dudak çevreleri, gırtlak ve boğaz çok kuruyor. Kahve yerine suyu tercih edebiliyorum. Değerli arkadaşlar, bir arkadaş diyor ki Selçuk Bey, siz aslında Akbank'ta bir şey kazanamadığınızı, maliyetinizi eksiye bile indirseniz kazanamadığınızı anlıyorsunuz değil mi diyor. İşte eksi 5 lira, eksi 6 lira indirinizde işte bir Ankara'da 3+1 daire bile etmediğini anlıyorsunuz portföyünüzün deniyor. Şimdi arkadaşlar bu haklı bir eleştiri. İşte dünkü videoda serzenişim de buydu. Yani diyoruz ya çalış çalış hep bir karış. 3 yıldır alıyoruz, satıyoruz, satıyoruz, alıyoruz. İşte gündemi takip ediyoruz, şunu takip ediyoruz, bunu takip ediyoruz. Fakat öyle bir finansal sistem ve öyle bir finans dünyası var ki yani adam oturuyor, oturduğu yerde siz çalışıyorsunuz, adam duruyor. Benim evim 1 milyon lira. Siz tekrar çalışıyorsunuz, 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 o 1 milyon lira getiriyorsunuz. Benim evim 4 milyon lira diyor. Adam oturuyor, oturduğu yerde. Siz çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, 4 milyonu getiriyorsunuz. Benim evim 8 milyon lira. Siz tekrar çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Ondan sonra adam oturduğu yerde Netflix izliyor, kahve içiyor. Benim evim 10 milyon lira. 10 milyon mu sen? O zaman 2 milyon için tekrar çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Tam geliyorsunuz. Benim evim 12 milyon lira. Yani öbür adam oturuyor, malı olan adam oturuyor, malı olmayan adam habire çalışıyor. İşte enflasyon budur.
Haklısınız. Ben borsada Akbank maliyetimi 3 yılda eksi 5 liralara, eksi 6 liralara getirmeme rağmen Ankara'da 3+1 daire etmiyor veya <laughs> ediyor, bilemiyoruz. Yani etmediğini düşünelim. Ne oldu o zaman 3 yıldır çekmiş olduğunuz stres, çekmiş olduğunuz ızdırap. Aynı şey şişe yatırımcısı için de geçerli. Yani pandemiden önce şişe kaç lira? 7.20'lerde, 7 liralarda olan bir şeydi. 4 kat gitse, işte her şey 4 kat gitti zaten. Ya dolar 3 liradan 20 liraya gitti. Yani 6-7 kat gitti dolar. 7 kat gitse 7 kere 7 49. 49 lira eder. Ereğli aynı yerlerde duruyor. Diyorum ya arkadaşlar, işte enflasyon bu tür bir hırsızlıktır. Ve böylece olunca borsada yapmış olduğumuz emek, çaba, gayret, stres hiçbir işe yaramıyor. Bu eleştiriyi haklı bir eleştiri olarak kabul ediyorum. Aynı zamanda belki de eleştiri diyebiliriz ama aynı şeyleri farklı yönden ifade ediyoruz. Ben de diyorum ya, çalış çalış hep bir karış. Peki pandemide neden X-Bank'a yatırım yaptınız Selçuk Bey deniyor. Bu kadar tecrübelisiniz, 21 yıllık borsa hayatınız var. Arkadaşlar ben bankaların 1 dolardan 6 dolar olduğunu en az 3 defa gördüm 21 yıllık hayatımda. Yani 1 dolar 100 bin dolar bankaya para yatıran bir adam krizde 600 bin dolar yapardı. Peki bunu hangi çalışma hayatında yapabilirsiniz? Yani 2008 krizinde 1 dolara düştü. O zaman 100 bin dolar banka alan adam 3 yıl sonra 600 bin dolar yapıyordu. 500 bin dolar ana paradan farklı yarım milyon dolar para kazanılıyordu. Bunu nerede çalışarak, hangi şirkette CEO olsanız, genel müdür olsanız ne kadar kazanacaksınız? İşte bu benim 2013'teki, 2016'daki görmüş olduğum krizlerdeki tecrübelerime istinaden ben pandemide X-Bank'a yatırım yaptım. O zaman enflasyon %15'ti. Faizler, politika faizimiz %17'ydi. Naci Ağbal enflasyonu daha da ezebilmek için 2 puan arttırmıştı. 19'a çıkartmıştı sanırım. Daha sonra 19'a çıkarttıktan sonra işte bir gazetede siz bu operasyonu kim adına çektiniz denince işte o zaman ben bir yıl içerisinde veya en geç 2 yıl içerisinde %5'lere süzülen bir enflasyon ve Naci Ağbal'ın devamında bu politika faizini aşağıya çekeceğini tahmin etmiştim. Hatta sizlere borsada milyon dolarlık bilgi diye bir video çekmiştim. Ancak 21 yıllık borsa hayatımda bir ilkle karşılaşmıştım. Yani heterodoks politikalar, ortodoks politikalar yerine heterodoks politikalarla bilakis faiz indirerek devalüasyonu düşüreceğiz demektir. Bununla da enflasyon iner. Ancak bununla enflasyonu indirmeye kalkarsanız çok ciddi bir vakit kaybı olur. Çalışan ücretli kesim çok ciddi ezilir ve bu arada sizin de Merkez Bankası'nın aktiflerini, bilanço büyüklüğünü çok ciddi bir şekilde kontrol etmeniz lazım. Naci Ağbal görevden aldıktan sonra patır patır faizler %9'a inince enflasyon %85'e gitti.
%85'e gittikten sonra zaten enflasyonu %44'lere çekmek 2 yılımızı aldı. Zaten bir yıl boyunca enflasyon yükseldi. 2 yıl boyunca da düştü. %44 düşmek, evet %5 nere, %44 nere? Şimdi böyle olunca bunları tecrübeyle de öngöremezsiniz. Yani böyle bir ekonomik politikayı bütün dünyada bir ilkti. Yani değil tecrübeyle. Bu da benim için bir tecrübe oldu. Bu da benim için bir ilk oldu. Ha, bununla enflasyon inebilir mi? Evet, çalışan ücretli ezilerek enflasyonu indirebilirsiniz. %44, %45'e daha yolumuz çok daha, %5'i çok daha fazla yolumuz var. Ha, ben böyle bir politika izleneceğini bilsem, evet o zaman ihracatçı firmalar alır, dolara yatırım yapacak firmalar hisseleri seçerdim. Bu kadar da açık söyleyeyim. Bunu kabul ediyorum. Bu benim için bir ilkti borsada. Bunu bir hata olarak kabul edebiliyor muyum? Ben böyle bir politika izlenebileceği aklımın ucuna gelmişti. Ancak evet bununla da düşebilir. Ancak bu kadar uzun sürede bu kadar yavaş düşebileceğini de tahmin etmemiştim. Belki %20'lere 25'lere bu yılın sonunda düşebiliriz diyordum. Ancak şu an geldiğimiz nokta 44, artık Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Yani orada benim hatam var. Yani pandemide X Bank'a yatırım yapmış. Ancak bu bir tecrübesizlik değil, bu bir ilk tecrübe diyebiliriz. Yani bu şekilde bir para ve maliye politikasını görmek. Şimdi değerli arkadaşlar diyorsunuz ki Selçuk Bey bankacılık hakkında ne düşünüyorsunuz? Sanayi hisseleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Önümüzdeki günlerde ne olacak? Arkadaşlar şimdi ben önümüzdeki günlerde ne olacağını bilmiyorum. Ancak ne olursa, bakın ne olursa neler olabileceğini sizlere söyleyebilirim. Yani bu olayları sadece sizlere izah edebilirim. Ha, ne izah edebilirim? Eğer enflasyonun düşeceğine inanıyorsanız ben size şunu söyleyebilirim. Bankacılık hisseleri çok ucuz. Ve bankacılık hisseleri için hikaye yeni başlıyor diyebiliriz. Ancak arkadaşlar eğer siz enflasyonun düşmeyeceğini, bilakis yükseleceğine inanıyorsanız bu yabancı para üzerinde baskı yaratır. Yabancı para üzerinde baskı yarattığı anda da bu baskı patladığı anda sonuçları hep beraber biliyoruz. Bu sonuçları gördüğümüz anda da finans şirketleri dibin dibine vurabilir. Dibin dibine gelebilir. Eğer enflasyonun gelen EYT ile artan maaşlarla, artan memur maaşlarıyla artacağını düşünüyorsanız bu doların yükselmesi ihracatçı firmalara yarar. O zaman ihracatçı firmalara yararsa Ereğli'dir, Şişe'dir, Tofaş Oto'dur, Ford Oto'dur, Kordsa'dır, bu tip Vestel'dir, Vesbe'dir, ihracatçı firmalara yönelmek gerekir. Peki Selçuk Bey, İhracatçı firmalarda da çok büyük bir numara yok veya çok büyük bir atılım yok. Şimdi ihracatçı firmaların bir içi olayları yurt içinden değerlendiriyoruz, bir de yurt dışından değerlendiriyoruz. Yurt içinde faiz indirip ekonomiyi hızlandıran bir politika varken yurt dışında da faizlerin arttırıldığı hem ECB'de hem Fed'de resesyon, duraklamaya sokulan bir durum var. Yurt içinde dolar artıyor, kabul, bu ihracatçı firmalar için iyi, ancak Avrupa ve Amerika en büyük ticaret partnerimiz yavaşlıyor. İşte bu denklemi, yani 4-5 tane bilinmeyen denklemin yerine koyup bir sonraki bilançoyu tahmin etmek gerçekten çok zor arkadaşlar. O zaman ne diyeceksiniz? Yani çeşitlendirmek gerçekten iyi bir şey. Bazı şeyleri öngörmek çok zor. Ancak enflasyon düşerse bankalar 5 doları yeniden görür arkadaşlar. Bunu ben size iddia ediyorum. Yani enflasyon yeter ki %5 ile %10 arasında düşsün. Bakın bu kadar iddialıyım. %5 ile %10 arasında bir düşsün. Tek rakamlara düşsün enflasyon. Bankalar ancak düşmezse enflasyon dolar üzerinde baskı yaratır. Bu da ihracatçı firmalara yarar. TL kazanan firmalar veya TL kazanan, aylık kazanan insanların alım gücü düşer. TL kazanan firmalarda hisselerinde ve bilançolarında değer kaybı olur. Ve diyorum ya arkadaşlar, enflasyonun olduğu bir yerde de net karlılığın da fazla bir önemi kalmıyor. Çünkü 12 ay sonra o net karlılık eriyip gidiyor. O zaman düşmeyen enflasyon ne oluyor? Diyorsunuz ya enflasyonu çok takmışsınız Selçuk Bey. Arkadaşlar enflasyon olmadan olmuyor. Yani enflasyon düşecek ki biz şirketleri incelemeye geçelim. Şirketlerin yatırımlarını inceleyelim. Şirketleri görelim. Siz şirket yatırım da yapsa, şirket para da kazansa, şirket üzerine de koysa enflasyon onu alıp götürüyor. Yani 3 ay sonra, 6 ay sonra bedelliler güm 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 gelirse o zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Pamuk eller cebe iner o zaman. Yani aldığınız temettü 3-5 kuruş veya hisseden kazandığınız 2-3 kuruş para bedellilere gidecek. Yani o yüzden, çünkü niye bedelli de adamın enflasyonda adamın sermayesi eriyor. Eriyen sermaye de sizden para isteyecektir. Eğer iç kaynaklardan karşılayamazsa. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir Borsa İstanbul'a bakalım arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayalım. Gene 12. dakikalara geliyoruz. Bazen çok konuşuyorum, kusura bakmayın. Hemen Borsa İstanbul'a bakalım. Hani o simetrik üçgen formasyonunu anlattık ya arkadaşlar. O simetrik üçgen formasyonunda nerelerde sıkışıyoruz? Nereden neresi patlarsa yukarıya gideriz. Nereden nereye patlarsa aşağı gideriz. O destekleri bir görelim. Ondan sonra tekrar videomuzu kapatalım. Evet değerli arkadaşlar, simetrik üçgen formasyonumuz burada. Ben çok fazla çizgi çubuk çekmeyi sevmiyorum ama bazen de çizgi çubuk çekmek de gerekli oluyor arkadaşlar anlamak için. Şimdi bizim yol haritamız bu. Yani şöyle bir yükselen bir Borsa İstanbul var. Aşağıdan gelen, bunu basitleştirmeye çalışıyorum. Bir desteğimiz var. Yukarıdan aşağıya çektiğimiz bir Fibonacci desteğimiz var. Ve şurada bir alçalanımız vardı. Şimdi basitçe anlatıyorum. Şu alçalan Üçgeni kırıyor gibi olduk ancak burada birinci tur seçimlerini beğenmeyen borsa çok ciddi bir sert satış geldi ve bu aşağıdaki desteğe kadar geldi. Şuradan çizmiştik desteği ama şu desteğin şu aşağıdan gelen trendin çalıştığını görüyoruz. Demek ki o zaman bir simetrik üçgen formasyonu içerisindeyiz. Şimdi o zaman böyle matruşka bebek gibi yukarıdan yukarı yukarıdan yukarıya çıkacağız. Önemli olan pazartesi günü biz şu noktalar, yani 4665'ler, şöyle 4650'ler, yani kısaca şurada Fibonacci diyelim 4640 arkadaşlar. 4640 Fibonacci üzerine açarsak yukarıya doğru sert bir hareket olabilir. Yani şöyle 5000 lira doğru bir hareket görebiliriz. Ancak bu simetrik üçgen formasyonu pazartesi günü açılış beğenmez de şöyle 4430'ların altına doğru inersek 4311'lere doğru bir satışla karşılaşabiliriz. Ancak teknik sinyallere baktığımızda teknik sinyaller de şu an satta al pozisyonuna gelebilmek için 4640'ın önemli olduğunu bize gösteriyor. Şimdi şu şekilde de gördüğümüzde burada da bir süper trendin sat sinyalinin devam ettiğini görüyor. Risk almak istemeyen arkadaşlar, yani ben hiç risk almıyorum derse 4640'ın üzerinde bir kapanış olup olmadığına dikkat etmeleri gerekiyor veya bu simetrik üçgen formasyonunu takip etmeleri gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bizler diyoruz ya, bizler işte hem uzun vadeciyiz hem kısa vadeciyiz hem trader'ız. Dediğim gibi demirden korksak trene binmezdik. Biz borsacıyız. Borsada hem uzun vade hem kısa vade hem de ufak tefek trade'lerimizi yapıyoruz. Piyasayı çam sakızı, çoban armağanı aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce anlayıp sizlere yorumlamaya çalışıyoruz. İyi pazarlar olsun. Önümüzdeki hafta inşallah borsa için güzel olur. Biraz kayıplarımızı kapatırız. İyi günler, hoşça kalın.